İyi sabahlar sevgili seyirciler. Şu anda yine tarihi eserlerle iç içeyiz. Tarihi eserler derken yani öyle yapılan sporlar, ne bileyim basketbol topu, futbol topu, voleybolle ilgili sahneler, güreşle, boksla, her türlü sporla ilgili sahneler değil. Bu defa o sahneleri canlandıranlar, o sahneleri sizin beyninizin bir köşesine yüzlerce yıl saklayarak bırakanlar, yani spor spikerleri. Geçtiğimiz programında Orhan Ayhan'ın bundan önceki hafta verdiği programda sizlere de söylemiştim. Bu daha bitmedi dedim. Bir program dolusu spor spikerleriyle ilgili anıları sizlere anlattıktan sonra devamına geliyorum yavaş yavaş. Çok eski böyle yüzlerce yıllık olaylar, Taksim Kışlası'nda yapılan müsabakalar, General Harrington'ın takımını yenmeler ve oradan gidip Harrington'ın donanmasında İngiliz boksörleri nakavt etmeler. Bunlar hepsi benim aklımdan böyle gençliğimden, çocukluğumdan gelip en verimli çağlarımda yaşadığım olaylar olarak sizlere sunulmuştu. Şimdi de yine devam ediyoruz. Son olarak nerede kalmıştık? Muvakkar Ekrem Talu'dan bahsetmiştik. Muvakkar abi son derece kültürlü bir insandı. Son derece espriliydi. Müsabakalara gelen kişileri böyle tatlı tatlı canlandırır, anlattırır. Onlarla ilgili fıkralar meydana getirir ve bizleri radyo başında, o zamanlar tabii TV demeyeceğiz, radyo maçında bizleri bayağı bir güldürürdü. Ben de spor spikerliğinde tesadüf eseri bir müsabakada başlamıştım. Halit Kıvanç abim benim ismimi yazdırmış. Abi dedim, benim hiç ilişkim yok bu işle. Ben hayatta bu işi yapmadım. Orhancığım ben dedi senin ismini yazdırdım dedi. Ben BBC'ye gidiyorum dedi. Londra'da dedi kurs göreceğim dedi. İmtihana gelenler arasına seni de yazdırdım dedi. Ve 165 kişi arasında biz de o imtihanlara girenlerden birisi oluverdik sevgili seyirciler. 165 kişi. Ve Önce bir konuşma okuttular bize. Uzun sürüyor tabii. Bir haber, bir harp haberi okuttular bana. İyi okumuşum. Akşamüstü Necati Karakaya geldi. En iyi sen okumuşsun dedi. O böyle, onun lakabı vardı. Sansar derler ona. Müthiş bir gazetecidir. Çok iyi bir yani muhabirdir. Her şeyi takip eder. O da imtihana girmişti. En iyi sen okumuşsundur. Ben bilirim dedi. Peki dedik. Sonra imtihanlara, sonuçlara doğru geldik. Maçlar anlattık. Maçlar anlattık, anlattık, anlattık. Bir ay, iki ay. Ve en sonunda açılış günü geldi. Naci Serez isimli muhteşem bir adam Amerika'dan geldi. İstanbul Radyosu'nda program müdürü ve aynı zamanda program sadece değil, program demek sadece böyle haberler, siyaset olayları değil, spor diyor. Spor servisi nerede? Buranın diyor spor servisi yok diyor. Ve spor servisini kuruyor. Ondan sonra da birinci olarak birdenbire bir baktım. Ben daha 24 yaşındayım. Bana dönmedi. Yanımdaki İhsan abime döndü. İhsan Biricik, Tercüman Gazetesi İstihbarat Şefi. Baktı, tebrik ederim sizi dedi. İhsan Biricik birinci olmadığını demek ki hissetti. Efendim dedi, Orhan Ayhan diyorsunuz. Ben İhsan Biricik'im dedi. Orhan yalnız de dedi. Böyle adamcağız bana bir baktı. Bravo dedi. Çok başarılısınız dedi. Amerikalı profesyonel bir spor spikeri gibisiniz dedi. Şimdi Orhan Ayhan birinci, Alp Zirek isimli müdürümüz var. Onun da anonsu yapıldı. O da Tercüman Spor Müdürü ikinci, üçüncü de İhsan Biricik. Ve biz böylece maçları anlatmaya başladık. Hemen 1962'nin sonbaharındaydı bu kuralar ve anlatımlar. Ocak 23'te Galatasaray Milan maçıyla Orhan Ayhan huzurlara çıktı. Önce 4. dakikada biz Galatasaray Uğur, Heybeliadalı Uğur golü attı. Metin Oktay'dan da kaptanlığı almıştı o. Metin Oktay futbolu bırakmıştı. Ve daha sonra 3 tane gol yedik biz. Karlı, buzlu, berbat bir günde. 3 golü yedik, 3-1 mağlup ettik kendimizi diyelim. Çünkü Milan karşısında ancak bu kadar oynayabilirdi ama gene de başarılıydı Galatasaray. Ve biz bu maçı anlattıktan sonra bundan önceki müsabakaları da hemen sizlere şimdi sıralamak istiyorum. Önce kendimden bahsettim. Kendimden bahsettikten sonra bir de bizi pek beğenmişler. Anonslar yapıldı ve çeşitli halk oyu yoklamaları yapıldı. Halit Kıvanç abimle beni pek sevmişler seyirciler ve seyirciler bütün dileklerini radyolardan bol bol dinlemek isteriz diye ifade etmişler.
Ve Halit abimiz şu anda görüntüye geliyor. Yıldızlar, meşhur, ünlü yıldızlar. Halit Kıvanç abimiz 11 Dünya Kupası maçı anlatmıştır. Şimdi yukarıda değerli kardeşlerim var. Yalçın, Kaan Yalçın ve yardımcısı Mehmet Şuşoğlu, benim yardımcım da Deniz Tuğrul. Deniz de güzel maçlar, güzel müsabakalar anlatmaya başladı. Artık yetişmiş diyebileceğiz ona. Başarılı spor spikeri olarak ileride kendisini pekala seyredeceksiniz. Ve şimdi yukarıdakilere bırakıyorum. Kaan Yalçın yardımcılarıyla birlikte Halit abimizin şöyle bir Dünya Kupası finalinden birini anlatsın. Hep birlikte zevkle takip edelim. Çünkü daha sonra çok önemli bir adam geliyor sıraya. Evet, Dünya Kupası'nda Halit Kıvanç.
Türk milli takımı Cenevre'de Güney Kore karşısında. Turgay, Rıdvan Basri, Mustafa Çetin Robert, Erol Suat, Necmi Lefter, Burhan 11 ile gerçekten mükemmel bir futbol sergiliyoruz. İşte hemen ataktayız. Pas, Suat ve gol. Türkiye 1, Güney Kore 0. Gollerimiz biri birini izliyor. Ceza alanı dışında Lefter mükemmel vuruyor ve 2-0. Cenevre alanında Türk golleri Burhan'dan bu kez 3-0 galibiyete yükseliyoruz. Suat'ten 4. gol. Lefter. Bir paslaşma. Burhan ve 5-0. Yeni bir atak. Yeni bir gol pozisyonu hazırlıyoruz. Sağ aktarılan top. Erol'un vuruşu 6-0 galibiz şimdi. Ve artık perde kapanmak üzere. Necmi içeri bir atak. Burhan dönüp vuruyor ve Türkiye Güney Kore'yi 7-0 yeniyor.
Evet değerli seyirciler, Halit Kıvanç abimi rahmetle anıyorum. Onunla uzun bir dostluğumuz, abi kardeşliğimiz olmuştur. Türk sporunda bambaşka bir kahraman olarak tarihimizdeki, spor tarihimizdeki yerini almıştır. Ve ondan önce kim vardı diyeceğiz. Ondan önce Pertev Tunaseli isimli muhteşem bir adam. Benim hayran olduğum bir spor spikeri. Aslında daha da önce 1932'de Ankara'da doğar kendisi 1 Ocak ve daha sonra 5 Ocak 1999 olacak Pertev Tunaseli İstanbul'da evet 1900 Bütün bu notlar, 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 kitaplar hepsi bir araya girdikten sonra sevgili seyirciler 58 yaşında İstanbul'da 5 Ocak günü vefat eder. Bir Ankaralı İstanbul'da Taksim'de vefat eder. Yaptığı yayınlar olağanüstü yayınlardır. Müthiş heyecan verici yayınlardır. Çok da iddialı bir spor yazarıdır. Muhteşem yazılar yazar. Kendini son derece beğendirir. Koyu Fenerbahçelidir. Bir gün Fenerbahçe Galatasaray karşı karşıya gelecek. Karşı karşıya gelecek. Kimdir silahlar? Fenerbahçe'nin klasik kadrosunun karşısında maçın yıldızı Metin Oktay'dır. Metin Oktay ne yapacak? Yani mesela şimdi Osimhen diyelim. Osimhen var ya, her şey Osimhen üstüne konuşuluyor. Zamanın yıldızı Metin Oktay. Metin Oktay bir bürokrasi hatasıyla kendisiyle hiç ilişkisi yok. 2-3 gün eksik olarak askerliğini yaptırmışlar ve daha sonra birdenbire çocuk içeriye tıkıldı. 3 gün askerlik için lüzumsuz bir süre hapis yattı. Hapisten çıktıktan sonra sakat da orada oynatıyorlar. Ve sakat sakat gönderdiler. Bir gün sonra da Galatasaray-Fener maçı var. Bir kuzu döşü sardırmışlar hapiste bunun bacağına. Bu döş iyi gelir diye. Burada şimdi bir başka fotoğrafa geçti arkadaşlarım. Bu kim? Unutmuyorum lafımı. Bu Fikret Hakan. Spiker arkadaşımız Pertev Tunaseli sadece maç anlatmaz, filmlerde de rol alırdı. Burada Pertev Tunaseli 1965'te Bitmeyen Yol isimli sinema filminde Fikret Hakan'la birlikte görülüyor. Eminönü Meydanı'nda çekilen bir fotoğraf bu. O da anılar arasında kardeşlerimiz hemen yayına aldılar. Kaan Yalçın, Mehmet Şuşoğlu ve Deniz Tuğrul. Biraz önce isimlerini vermiştim. İsimlerini ne kadar verseniz yerindedir. Çünkü benim şu halimi görüyorsunuz, şu masanın üstü çarşamba pazarı diye bir laf vardır hani. Çarşamba pazarına benzer. Yani en azından 60-70 tane sayfa vardır ve en azından da 1000'e yakın 2-3 kitaptan alınan eserlerdir. Yani bir yarım saatlik yayın nasıl hazırlanıyor size onu anlatmak istiyorum. Dolayısıyla bu yayıncı, bu arkadaki yani masadaki arkadaşlarımızın hizmetleri de hiçbir zaman unutulmaz. Evet, Pertev'den bahsettik. Tekrar Pertev'e geçiyoruz. Pertev Tunaseli maçı anlatacak. Metin Oktay'ın bacağı da düzeliyor. Bu iyi bir şeydir. Yani bazen böyle yağlı parçaları böyle bir şeyin üzerinde, şimdi ben böyle sakın ola ki yanlış anlamayın öyle. Yani doktorluk falan böyle öyle ukalalıklar benim yanımdan geçmez. Herkes kendi mesleğinin ustası olmalıdır. Sayın doktorlarımıza hayranımdır.
Onlar Allah'ın yarattığı, Allah'ın en güzel yarattığı insanları, hayvanları, her türlü bitkiyi düzelten Allah'ın sevgili kullarıdır. Allah'ın sevgili kulları idi diyecektim. Yine de o sevgiyi sürdürüyorum. Doktorlara saldırmak olmaz. Doktorlar başımızın tacıdır. Ne zaman sakatlansak, ne zaman hasta olsak bizi Allah'ın yardımıyla tekrar döndüren onlardır. Onları unutmayalım. Evet, şimdi Pertev Tunaseli bu müsabakaya hazırlanıyor. Manşeti de atmış. Fark yaparız diyor. Fenerbahçe fark yapar diyor. O zaman bazı sayfalar böyle tam spor sayfası yok ama Fenerbahçe kokan sayfalar var. Mesela kaleci Cihat Arman'ın çıkarttığı bir dergi vardır, spor dergisi vardır. Dolayısıyla başka kişiler de spor dergisi çıkararak ve gazetelerde, önemli köşelerde yer alarak güzel bazı tirajların, reytinglerin sahibi olmuşlardır. Orada da diyor ki fark yaparız diyor, fark yaparız diyor. Ve Galatasaray'da Metin sakat sakat forma giydiriliyor. Candemir defansın en önemli adamı. Candemir Berkman şu anda yaşıyor hala. Allah uzun ömürler versin. Onun da bacağında neredeyse çatlak gibi bir durum. İyice sıkıştırıyorlar ayağını. Bir numara büyük futbol ayakkabısı sokuyorlar o çatlak olan ayağına. Ve sahaya çıkıyor Fenerbahçe Galatasaray karşısında. Galatasaray. Bakın 0. Oo, müthiş netice. Yukarıda arkadaşlarım başladılar. Dakika 1. Metin 1-0. Dakika 9. Metin 2-0. Bahri Altın Tabak İzmir'den gelmiş, transfer edilmiş. Tek adam o. 23 veya 33. dakikalarda 3-0. Daha sonra iki gol daha Metin, Metin, Metin. Bakın ne enteresan olaylar. Ve bu müsabakaları anlatırken bizim Pertev böyle neredeyse aklını kaçıracak. İyice sinirleniyor, iyice sinirleniyor. Ağzından böyle biraz İstanbul Radyosu saygısına uymayacak bir cümle sarf ediyor. Kötü bir laf da değil, kötü bir laf değil ama İstanbul Radyosu o kadar saygın bir yerde, öyle enteresan ki İstanbul Radyosu'nda yayına çıkanlar, İstanbul Radyosu'nda yayın yapanlar hepsi son derece zorluklarla oralara getirilmiş, imtihanlardan geçirilmiş, neler neler neler, yani son derece önemli kişiler. Pertev Tunaseli'ye yakışmayacak bir kelime olduğu için Pertev Tunaseli ile işlerini bitiriyorlar. Ve Pertev Tunaseli bu arada bir evlilik yapıyor.
Evlilikteki fotoğrafta şu anda yine sizlere gösteriyoruz kendisini. Daha sonra yapmış olduğu yayınlar, çeşitli filmlerde yapmış olduğu müsabakalar, yani yurt dışı yayındaki yurt dışı maçları Türkiye'de seslendiriyor geçimini temin etmek için ve daha sonra Orhan Ayhan getiriliyor oraya. Orhan Ayhan getirildikten sonra TRT'de televizyona yaklaşan yayınlar, bakın işte burada Pertev Tunaseli evlilik masasında. Bilemiyorum şu anda eşi ne alemde, Pertev Tunaseli'yi rahmetle anıyorum. Ve tekrar yine aynı filmin biraz ötesine geçiyorum sevgili seyirciler. Pertev Tunaseli'den sonra bütün bu yabancı filmlerde yurt dışından gelen kadrolar, büyük bankalar yurt dışından gelen kadrolara maçları seslendiriyorlar. Hep bu seslendirmeleri yapan ben oluyorum. Ve bir gün Manchester City Fenerbahçe mücadelesi var. Manchester City Fenerbahçe, teknik direktör Ignaz Molnar, takımın yıldızı Can Bartu, takımın bir başka yıldızı Ogün Altıparmak. Muhteşem bir yayın, ismini veremeyeceğim bir banka yayını ve Orhan Ayhan televizyona anlatıyor. Şimdi yönetmenimizden rica ediyorum. Evet sevgili Kaan Yalçın, bu müsabakayı bize biraz izlettir lütfen.
Ve Fenerbahçe takım kaptanı Can Bartu, karşı taraftaki takım kaptanı da Oaks. İkisi birbirlerine başarılar diliyorlar. Müsabaka yönetecek olanlar ise Avusturyalı Ferdinand Marcel, Fritz Bahner ve Alexander Wills. Müsabaka başlamak üzere. Ve başladı. Stadyum tıklım tıklım dolu. Günlerden beri herkes bu maçı konuşuyor ve Fenerbahçeliler oyuna oldukça baskılı başlıyorlar. Fakat henüz henüz etkili olmuş değiller. Top Can Bartu'nun ayağında. Can Bartu kaydı kaydı fakat bırakmıyorlar. Bırakmıyorlar, kaleye kadar geldi ve kaleci Mölhern uzandı ve topu aldı. Top Şükrü de bastı topu, düzeltti, baktı etrafına, hemen yanındaki Can'ı gördü. Can'ın hafif bir pası ve kaleci Mölhern uzandı. Bu arada Nedim'in tepesine çarpan top da dışarıya çıktı. Molnar son derece heyecanlı, gayet heyecanlı bakıyor ne olacak ve işte olmak üzere oldu. Evet, 46. dakikada Abdullah beraberliği kaydetti. Sağ taraftan yapılan ortaya Abdullah tam ceza çizgisi üzerinde yakaladı. İkinci yarıda ortaya girmişti ve bu arada gayet güzel bir golle durumu 1-1 yaptı. Fuat çıktıktan sonra Abdullah durumu 1-1 yaptı ve Fenerbahçe ataklar işte gördüğünüz gibi kesilmiyor. Mütemadiyen atak üstüne atak. Nedim'den bu arada Can'a geldi. Can ileriye doğru gönderdi, kaleci Mölhörn aldı. Can ileriye doğru gönderdiği topu Nunweiler'den kaleci Mölhörn aldı. Mütemadiyen atak üstüne atak, fakat zaman zaman da tabii İngilizlerin şutlarını da seyredeceğiz. Sol taraftan bir korner seyrediyoruz. Can'dan gayet güzel bir korner bu. Kaleci çıktı aldı. Nedim çevirdi röveşatayı fakat dışarıya çıktı. İşte Can'ın nefis bir friki, sol taraftan geldi top. Gol olmak üzere vurdu o gün gol. Şahane bir gol. Sol taraftan bir frikik. Can'dan doğru Ercan'ın önüne. Ercan'dan o güne böylece 2-1 Fenerbahçe galip durumda. Atak üzerine atak tazeliyor Fenerbahçeliler. İşte yine Nedim'de. Nedim'den Ziya'ya geldi. Sert bir vole, kalecide kaldı.
Ve Fenerbahçe ikinci turda. Fenerbahçe 2, İngiliz şampiyonu Manchester City 1. Gördüğünüz gibi Fenerbahçeli futbolcular taraftarların omuzlarında ve hepsi sevinçten adeta baygınlık geçiriyor ve Türk futbol tarihine altın bir sayfa daha ilave ediliyor.
Değerli seyirciler, bu eski yıldızları dinleme şansına sahibim ben. Bunlarla çok güzel anılarımız var. Tabii ki hepimizin anlatımında önemli yerleri de var bu rahmetlerin. Yine unutulmayacak bir isim, Sulhi Garan. Sulhi Garan bir spor yazarı. Vefa'da ve Beşiktaş'ta futbol oynamış, iyi bir topçu ama hakemliği seviyor. Dolayısıyla hakemlikte de büyük başarılar elde ediyor. Türkiye'nin ilk FIFA kokartlı hakemi şu anda ekranda gördüğünüz sağ taraftaki Sulhi Garan'dır. Karşısında da zamanın önemli yöneticilerinden birisiyle bir kulis görüşmesinde. Evet, Sulhi abimiz maçları yayınlar, daha doğrusu radyoda maçları yayınlar. Daha sonra da bakın burada bir müsabaka. Şimdi lafı keseyim hemen. Solda Gündüz Kılıç, sağda Halit Deringör. Galatasaray kaptanı solda, sağ tarafta Halit Deringör. Gündüz Kılıç abimiz meşhur Ali Kılıç vardır. Cumhurbaşkanı'nın bir numaralı adamı, ölünceye kadar yanında bulunan Ali Kılıç'ın oğludur. Ali Kılıç son ana kadar Cumhurbaşkanı'nın yanından ayrılmamış. Hatta bir görüntüye, hatta bir bilgiye göre kurşunla kendini yani dünyadan ayırmıştır, intihar etmiştir. Öyle bir bilgi vardır. O bilgi için şu anda tam kesin olarak bir şey söyleyemeyeceğim size. Ama Beşiktaş'ın 26 kurucusundan birisidir. Onun oğlu Galatasaraylı Gündüz Kılıç birkaç hafta içinde bir Beşiktaş programında bu konuda daha ayrıntılı bilgi vereceğim size. Halit Deringör abimiz de, Halit Deringör son derece uzun yıllar yaşamıştır. 97-98 yaşlarında vefat etmiş. Çok iyi bir Fenerbahçelidir. Bu ikisi bir müsabakadan önce bir araya gelirler ve akşam da programın, yani cumartesi veya pazar akşamlarıdır genellikle, radyoda, İstanbul Radyosu'nda programın, o günkü mühim programın yorumunu yapar Sulhi Garan abimiz. Ve yorumunu yapmadan önce de meşhur Perez Prado'nun Cherry Pink and Apple Blossom White isimli muhteşem bir müziğiyle yayına girer ve o müzik devam eder. Bakın, bravo bizim takım. Evet, bravo, bravo, bravo. Kaan Yalçın çok güzel girdi. Ama burada Deniz'in de rolü var. Deniz Tuğrul, harika bir müzik bakın.
Bu ses geldiği zaman İstanbul'da radyosu olanlar inanın hepsi bu sesi iyice açarlar ve Sulhi Karan'ın hoş bir tonuyla, hoş bir ses tonuyla girdiği yayını zevkle sonuna kadar takip ederler. Nereden nereye bakın, nereden nereye? Mustafa Kemal'den, Mustafa Kemal Atatürk'ten geliyoruz, Kılıç Ali'den bahsediyoruz. Ne yazık ki abimiz, rahmetli Gündüz Kılıç abimiz pek uzun yaşamadı. Yaşayamadı daha doğrusu. Neden? O musibet sigaradan. Bunu da her zaman söylüyorum. Bu sigaranın yanından geçmeyin sevgili seyirciler, sevgili gençler. İlgi çekici bir bilgi daha vereyim. Yenge hanımla birlikte evlendiler. Eşiyle. Heybeliada'lar. Heybeliada'da birinci geceleri. Bakıyorlar Gündüz Kılıç meydanda yok. Ve eşi de sigaraya son derece düşman bir hanımdır. Başlıyorlar aramaya. Gündüz Kılıç çamların arkasına kaçmış bir yerde sigara içiyor. Tatlı bir olay değildir ama bunu özellikle gençler için söylüyorum. Böyle şeylerin, böyle zararların yanından geçmeyin sevgili gençler. Geçmeyin, evet. Sulhi abimizi de geride bıraktıktan sonra acaba kaç dakikamız kaldı? Son 4 dakikada rica ile yapılan yayınlar var. Şimdi bu son derece önemli dostlarımız. Mesela Necati Karakaya dedik. Necati Karakaya öyle bir gazeteciydi ki bir müsabakadan önce Metin Oktay'ın, bir milli maçtan önce Metin Oktay'ın kalp krizi geçirdiğini Milliyet Gazetesi'nde yazan tek adam oydu. Cihat Abaoğlu'nu buldular, profesör meşhur. Derhal kaldırıldı. Bir garson haberi de veriyor. Metin Oktay kalp krizi geçirdi diyor. Aynı odada Necati Karakaya'yı buluyorlar. Necati Karakaya derhal Metin Oktay'ı götürüyor Cihat Abaoğlu'na. 2 gün bakımla Metin Oktay'ı hayata döndürüyorlar. Bunu da burada söyleyelim. Ve eski olaylarla ilgili bir ufak fıkramsı bir şey anlatacağım size. Hani bakın burada Necati Karakaya, Cihat Abaoğlu, yukarıda tanımadığım birisi Metin Oktay'la bir gün sonra yapılacak olan müsabaka nedeniyle milli takıma çıkamaz. 2 maç oynayamaz. Onu da hemen anlatalım. Biri de ilk spor yayınları nasıl yapılırdı? Eskiden radyo evinden, Ankara'dan genellikle bir mesela Fenerbahçe maçı diyelim. Fenerbahçe Rusya'ya gidiyor. Hemen Rusya'ya bir muhabir gönderilir.
Orada o yönetmen arkadaş, TRT'den gelen yönetmen arkadaş, kim varsa eski futbolcu, ya Arap Samim mesela, Samim, Fenerbahçeli milli futbolcu. Ya Samim'cim ne olur biraz lakırdı eder misin? Laf da bu, lakırdı etmek. Samim abi gelir mikrofona 10 dakika konuşur. Bir başkası gelir 10 dakika konuşur. Ve böylece lakırdı etmiş olurlar. Bir de Atletizm Eski Federasyon Başkanı Firuzan Tekil, Fenerbahçe'nin Dinamo'ya Rusya'da 3-1 yenildiği maçı da anlatmıştır. Leftersiz Fenerbahçe maçı, Selahattin Ünlü, Avni Kalkavan, Basri Dirimli, Nedim Günar, Naci Erdem, Necdet Çoruh, Yorgo Kasaboğlu, Can Bartu, Mehmet Ali Has, Şeref Has, Poyrazoğlu, Ergun Öztuna, Niyazi Tamakan 50'li yıllardan itibaren her ne kadar radyo konusunda olmasalar da dışarıdan gelen, eklenen laflarla bu işleri bitirmişlerdir. Bakınız buralardan size bir de önemli yine bir ismi vermek isterim. Vahap Özaltay. Vahap Özaltay, Altay'ın yani çok önemli bir sporcusudur. Ve Altay'ın bu önemli sporcusu tarihin ilk spor yazarları ve ilk maç yorumcularından birisi olarak tarihe geçer. Bu arada bir de benim eski bir fotoğrafım vardır. Vaktimiz var mı bir iki dakika? Kaç? Bir dakika, evet. Bir de değerli seyirciler, ben 1963 yılında da ilk maçları anlattıktan sonra boksa da başlattılar. Boksu da anlattım. Ve bu arada her hafta bir spor programı yayınlardım. Önemli kişiler, burada bakın Suphi Batur, yanında İsmet Ulu, lakabı da İsmet Ulu'nun lakabı Yavuz İsmet Ulu'dur. Sert adamdır, boksördür. Fenerbahçe Başkanı ikisi. Ortada Orhan Ayhan, sağda Turan Barlas bölge müdürü, en sağda da Fahri Somer abimiz, tercümanın eski yazarlarından ve aynı zamanda Futbol Federasyonu'nda gençlerle ilgili çeşitli programlar yapan bir kişidir. Biz her hafta burada maçları yayınlardık. Maçların yorumunu yapardık. Daha sonra benim bu program daha geliştirildi. 63 yılında ben sadece spor programları yapmaya başladım. Halit abi buraya geldi. Sulhi Karan, Halit Kıvanç, onların aralarındaki vefat olaylarıyla ilgili işte her türlü hesap kitabı size programın sonunda heyecan içinde ve bitirmek için, fazla aşmamak için zamanımı anlatıyorum. Onlar futbol, bense sadece futbol dışı spor da anlatarak yorumlarla sevgili seyircilerimizle birlikte oldum. Evet, huzurlarınızda veda ediyor ve sevgilerle programımı bitiriyorum. Hoşça kalın.